Nedir?
Ne içersin?
Değişik bir tipsin.
Değişik bir tip derken? Nedir?
Ya nedir robot gibi?
Yüzün çok değişik.
Normal yüz işte yani. Ne değişik? Farklı karakterleriz tabii, normaldir. Neyin adı ben anlamadım ki. Güzel papyon kardeş.
Uyuyamadım bütün gece, biliyor musun sen?
Güzel.
Kıpırdama.
Kıpırdıyor muyum ben? Buyur.
Dayı buyur ne ya?
Bunu bir filmde falan mı gördün?
Neyi?
Böyle eline bir tüfek alıp ateş edebileceğini mi sanıyorsun?
Herkes bana neyin var diye sormaya başladı.
Bir şeyim yok de.
Sürekli kabus görüp durdum. Her ihtimali sorguladım. Ben birine bir şey mi yaptım diye düşündüm. Yani anlayacağın kendimi öldürmekten korkuyorum, anladın mı? Konuştum işte, bir şey demeyecek misin?
Geçer.
Doğrar beni.
Bana ne?
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne gibi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lüzumlu mu? Olmadı galiba. Yüzüme silah doğrultulmayınca rahat uyuyamıyorum biliyor musun? Askerden kalma bir alışkanlık. Hemen önünde bir emniyeti var onun. Aç onu. Açtın mı? Ha. Kurma kolunu çek yanına. Tamam. Şimdi ateş edelim. Bence sakin olman gerekiyor bayan.
Efendim bir problem yok değil mi?
Var mı bir problem? Varsa çözelim kardeş.
Banyo var mı burada?
Yok. 10 kilometrede akarsu var.
Akarsu mu?
Ama soğuktur, haberin olsun.
Dalga mı geçiyorsun şu an benimle?
Ya öldürür beni diyorum.
O zaman seni ben mi öldüreyim?
Allah Allah, kimse kimseyi öldürmesin, olmuyor mu?
Ne yapacaksın, beni mi vuracaksın?
Bilmiyorum.
Öldürecek misin peki beni? Nasıl yani, iki yüzlü müyüm ya?
Açıklayabilirim.
Evet açıklayabilirsin. Ne kadar güzel olmuş. Gel bir lokmaya şundan. Ne yapacağız? Çoğaltıp klip mi çekeceğiz?
O kız var ya, Mahur.
Ha. Hadi ver. Kaza. Hey! Hey! Hey!
Biraz da gülümsersen harika olacak. İyi yok tamam vazgeçtim, sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak, tamam mı? Sana daha çok yakışıyor.
Sen niye gülüyorsun İsmet kardeş?
Sen öyle gülünce.
Biliyor muyum ben?
Yani.
Ben bu gece için kendimi izinli düşünmüştüm ama.
Neden yapıyorsun peki bunu?
Bağışım yok. Yani hanımefendinin başka planları var gibi, ayıp olmasın şimdi.
Gidin bir yemek yiyin, akşam 10'da da gel beni al, tamam mı?
Bakarız.
Bakarız.
Sende bu kapıyı açan zımbırtılardan var mı?
Var abi.
Peki bana verecek misin?
Bir dünkü halimize bak, bir de bugünkü.
Hayat işte.
Çok derin oldu bu.
Bayağı saat kaç oldu? Hadi kalkın artık ya.
Kaç oldu?
Pardon, siz devam edebilirsiniz.
Sağ ol ya. Neredeyim ben?
Dağ evinde.
Onu anladık, burası neresi?
Dağ.
8 daha saat ne var?
Tamam geç olmuş işte.
Ya önemli bir şey olsaydı?
Önemli bir şey oldu mu?
Hayır olmadı.
İşiniz gücünüz yok mu sizin? Haydi.
Yok işim gücüm, bırak da uyuyayım biraz.
Benimle geliyorsun.
Ya nereye geliyorum ben seninle?
Düşünüyorum.
Ne yiyoruz?
Kebap sever misiniz?
Kebaptan girdin yani direkt olaya.
Milli yiyeceğimiz.
Ellerine sağlık.
Yani bir mangal olacaktı ki bunun tadı o zaman çıkardı ama.
Yolda bir şeyler alıp bana geçeriz.
Bana derken?
Evime.
Bak Mahur Hanım ama böyle yapmamalısın. Beni o manken kıza yamayıp gidemezsin. Telefon yok ama yumurta var. Kahvaltı için taze taze. Hadi.
Çok güzel olmuş bu arada.
Güzel yaparım.
Ne diye getirdin beni bu Allah'ın dağına?
Temiz hava almak iyi gelmez mi ya?
Bir cevap ver. Nereye götürüyorsun beni?
Çok konuşuyorsun. Bak tam mevsimi. Bak orada bir tane var. Orada da var. Gel mantar toplayalım. Gel. Zırıldama da yürü hadi. Ah bak. Oh, taze taze. Gel bayan gel.
O herif çok tehlikeli. Karşına almak istemezsin.
Duyuyor musun kardeş ne diyor? Karşına diyor almak istemezsin diyor.
Ya durur musun bak kaza yapacağız dur.
Ya dur dedim.
Bayan.
Peki sen benim nasıl manyak olduğumu biliyor musun?
Kimsenin öldürüp dururken çıkıp geleceği yok yani.
Doğru. Kimsenin çıkıp geleceği yok. Siz ayaklarına gidiyorsunuz.
Gelip beni alır mısın?
Az işim var.
Ne işin var?
Az işim var dedim.
Benden daha önemli ne işin olabilir ki senin?
Az işim var işte geleceğim dedim.
Davete bu kıyafetle gelmeyeceksin değil mi?
Nesi varmış kıyafetimin?
Gri mi o? Hani anlaşmıştık siyah giyecektin.
Zelişim griyi çok seviyor.
Bana çocukmuşum gibi davranmaktan vazgeçer misin?
Farkın var sanki. La havle ve la kuvvete ya.
Bana sorarsan hiç bulaşma derim.
Sorarsam dersin.
Sorularımdan sıkılıyor musun?
Evet.
O zaman niye cevaplıyorsun?
Kaba görünmemek için.
İstiyorsan susabilirim.
Susmak iyidir.
Siyah giyseydin daha iyiydi.
Gri gayet iyidir.
Değildir.
İyidir. Deli kız. Söyledim sana hasta olursun dedim. Dinlemiyor ki.
Sensiz gidemeyeceğimi biliyorsun.
O zaman uzatma. Delisiniz biraz tabii. Var öyle bir tarafınız.
Hep senin yüzünden oldu zaten bunlar.
Sana soğuk suyun altına girme demiştim. Üşüttüm bak.
Tamam tamam. Sus. Ben nasıl olmuşum?
Ben beğenmedim. Doğal halin daha güzel.
Sana soran da kabahat zaten.
Niye sormazsın bir daha?
Hödük ya.
Efendim?
Aziz Bey'in haberi olacak mı bu konuşmadan?
Adam hala rahatını düşünüyor. Mahur Hanım'ı savaşın arabasına koyan ben değildim değil mi?
Adam tehdit etti herhalde.
Hı hı.
Neden inanmıyorsun bana?
Çünkü sen dalavericisin oğlum. Kıl kuyruksun. Aferin lan. İyi nişancıymışsın. Al.
Ne yapıyorsun sen? Utandın mı sen?
Hayır. Ben utangaç bir çocuktum. Bir adam bir kadına şiir okuyorsa muhtemelen aşıktır.
Sen de bana okudun.
Hayır. Yani okudum da aynı şey değil.
Kahve içmez misin peki? Niye şaşırdın o kadar? Bir soru sordum işte.
İçerim olur. Haydi ben geç kalmayayım artık.
Nereye geç kalacakmışsın ki bu saatte anlamadım.
Verdiğim bir söz var birine.
Ne sözüymüş bu? Bayan arkadaşınla mı buluşacaksın yoksa?
Estağfurullah. Arkadaşlarımla buluşacağım. Neden burada tek takım elbiseli benim?
Çünkü sana öyle demeseydim buraya mafya babası gibi gelecektin. Ben rahatlıyorum ama.
E tamam normaldir, bayansın sen.
Bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım.
Bir de bir bayan arkadaşımı getiriyorum yalnız. Çok ısrar etti.
Sen tanıdığım en dürüst adamsın.
Vallahi mi?
Vallahi.
Hoş geldin Mahur bacım.
Hayır bacım da bayan diyeceksin.
Evet evet, bacı olmaz. Siz lütfen bana bayan deyin. Ben çok seviyorum çünkü bana bayan denmesini.
Tamam Mahur bacım.
Bunun için mi Mahur'u da abine kaçırdın? Başka bir niyetin yoktu.
Başka ne niyetim olacak Aziz Bey?
Kardeşim sen beni kaçırdın mı kaçırmadın mı?
Kaçırdım ama nefsim için mi kaçırdım?
Ne için kaçırdın, Allah rızası için mi?
Ya Fuat ben gene kayboldum, bu konum saçma sapan bir yere getirdi beni.
Tam bir saattir dolanıyorsun bak. Beni götürmemek için uğraşıyorsan inat ettim gideceğim.
Bayan dur sen de ben de şey oldum.
<laughs> Ne oldu?
Sinir.
Sizi birbirinize yakıştırdım da.
Hey ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen? Emanet kızdır. Ayıp denen bir şey var, çek şuradan. Tövbe tövbe ya.
Mahur Hanım burada mı kaldı gece?
Ha kaldı. Ne gülüyorsun?
Beraber uyumuşlar gece.
Sana ne hanım kim kimin uyudu?
Ne tatlılar ama değil mi?
Şimdi sabah sabah ayıp denen bir şey var. Hadi git işine bak hadi. Hallere bak ya.
Hafta sonuna yüzükleri takarız bence. He?
Çıkalım mı ne dersin?
Lütfen.
Biraz adam sayısı fazlaydı.
Ne kadar?
7-8 kişi herhalde.
Fazla mı bu?
Uyuyamıyorum artık bu evde.
İlaç o. Futbolla çok ilgim yok. 22 tane adam bir tane topun etrafında ne bileyim ben. Lafını bil de konuş.
Tamam ya, ne kızıyorsun? Herkes de sinirini benden çıkarıyor ya.
Pek aksi adamsın ha.
Ben aksi değilim. İnsanlar patavatsız.